Hani diyorsun ki illa böyle Zeynep beni parçalasın, hayatımı mahvetsin. Ha niye atıyorsun o taşı ya?
Vallahi taşım taşım diyorsunuz hanımefendi ama hani önemsizdi?
Önemli önemsiz sana ne bundan? Ben senin arabanın anahtarını alıp atsam ne yaparsın?
Ben yenisini alırım.
Ya çok gıcıksın ya.
Hadi boş ver. Boş ver de artık gitmemiz lazım yoksa akşam donacağız. Hadi.
Hayır. Ben bu taşı bulmadan hiçbir yere gitmiyorum, tamam mı?
Bak söz yarın sabah geleceğiz ve o önemsiz taşını bulacağız. Bir dakika, bir dakika. Hani ayağını burkmuştun?
Burkmamıştım.
Yani bile bile kendini taşıttın bana.
Enayiliğine doyma canım.
<laughs>
E ayrıca yani senin yüzünden daha da kaybolduk, farkında mısın?
Benim yüzümden. Senin yüzünden olmasın.
Ya sen boş boş konuşacağına bir kafanı çalıştırsana, ne yapacağız şimdi?
Vallahi ben baştan gelmeyecektim.
Bence de yani niye geldiysen sanki.
Vallahi sen afra tafra yapınca...
Yani sırf bana gıcıklık olsun diye, öyle mi?
Aynen öyle.
Çok güzel, sayende ayvayı yedik.
Zeynep.
Hı.
Hadi gel gidiyoruz.
Ben o taşı bulmadan gelmiyorum.
Peki. Sen bilirsin. Gel.
Çek elini, ben kendim çıkarım. Kimse var mı? Ne yapıyorsun?
Ya içeri bakacağız. Yani belki biri vardır.
Ya saçmalama, giremeyiz, gel buraya.
Ya Zeynep hırsız değiliz herhalde. Bir bakacağız içeri var mı biri?
Ya sahibi gelirse?
Gelsin yani sonuçta soğuktan sığındık diyeceğiz. Çekiyor mu?
Hayır. Seninki?
Çekmiyor.
Annem ya.
Vay. Senin ağzından öyle kaka şeyler çıkıyor muydu?
Vallahi bende daha neler var da sen bilmiyorsun canım.
Öyle mi? Ha, neyse ki donmayacağız. Ah. Ah. Şimdilik bu seni ısıtır. Birazdan odun toplarım, şömineye yakarız.
Sen şömine yakmayı biliyor musun?
Yakabiliyorum. Odun da kesebiliyorum, şömine de yakabiliyorum. O kadar züppe değiliz.
Göreceğiz.